Selamlar. Dünya ve ülkece zor bir dönemden geçiyoruz. Bu süre zarfında bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, aynı zamanda psikolojik ve fizyolojik olarak daha sağlam olmak için sizlere evde yapabileceğiniz tüm vücut yağ yakma egzersiz programımı göstermek istiyorum. Bu göstereceğim program metabolizmanızı canlı tutup aynı zamanda yağ kütlenizi yakmasına neden olacaktır. Evde yapabileceğiniz bu egzersiz programı için günde sadece kendinize yirmi dakikanızı ayırmanız sizler için yeterli olacaktır. otuz dakika aktivite, yirmi saniye dinlenme molasından oluşan toplamda on hareketimiz mevcut. Bu hareketleri haftanın dört günü dört set şeklinde uygulayabilirsiniz. Eğer ki kan şekeriniz çabuk düşmüyorsa, herhangi bir rahatsızlığınız yoksa egzersizleri sabah aç karnına uygulamaya daha çok özen gösterin. Her videomuzda yaptığımız gibi sakatlık riskini minimuma indirmek ve esnekliğinizi arttırmak için açma ve germe egzersizlerini yapmayı unutmayınız.
Bu ve buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Sizce bir sonraki antrenmanımız ne olsun? Evde karın egzersizi mi yoksa göğüs egzersizi mi? Ben yanlış. <laughs> Hareket karıştı, dur.